KAHRAMANMARAŞ'TA KADIN CİNAYETİ. yirmi altı yaşındaki Eda Nur Ş. hayatını kaybetti. Kahramanmaraş'ın Elbistan ilçesinde bir kadın eski ve yeni eşi arasında çıkan bıçaklı kavgada hayatını kaybederken bir ağır iki kişi yaralandı. Olay Emniyet Caddesi üzerindeki bir apartmanda meydana geldi. yirmi altı yaşındaki Eda Nur Ş. adlı kadının eski eşi Fırat G ile resmi nikahlı eşi Hüseyin Ş. arasında tartışma çıktı. Tartışmanın kavgaya dönüşmesi üzerine olay bıçakların kullanıldığı kavgaya dönüştü. Apartman sakinlerinin haber vermesi üzerine olay yerine polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Eve giren ekipler yirmi altı yaşındaki Eda Nur Ş'nin hayatını kaybettiğini belirledi. Olayda ağır yaralanan Hüseyin Ş. ve Fırat G. ambulansla Elbistan Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Durumu ağır olan Fırat G. ilk müdahalenin ardından Afşin Devlet Hastanesi'ne sevk edildi. Hüseyin Ş'nin tedavisine ise Elbistan'da devam ediliyor. Hayatını kaybeden Eda Nur Ş'nin cansız bedeni ise Malatya Adli Tıp Kurumu'na gönderilmek üzere morga konuldu.